Günaydın. Günaydın zeytinler. Günaydın. Bu gürültü için sizden özür diliyoruz insanlar olarak. Sabahın dinginliğini bozan bu gürültü. Evet, zeytinler büyümekte. Sofralara gelmeden bir süre önce henüz yeşil yeşil boncuklar şeklinde. Bunlar minicik boncuklardan daha da öncesi minik beyaz çiçeklerden minik boncuklara dönüşüyorlar. Yavaş yavaş, yavaş yavaş büyüyorlar. Rüzgara, sıcağa, soğuğa dayanarak tam bir yılı geçiriyorlar. Zeytin olabilmek için. Evet. Bunlar dayanamayanlar, güçsüz olanlar, dökülüyorlar. Kimileri kurtlanıyor. Sağlıklı yaşayamıyorlar. Onlar da kurtların hakkı. Olgunlaşınca kuşlar da yiyor. Karıncalar da. Kuşlar ağaçlardan döküyor olgunları. Bir lokma alabilmek için yere düşen yaralanmış zeytinleri de karıncalar karşılıyor sevinçle.
Bizler soframıza gelen bu zeytinlerin öykülerini pek bilmeden yiyoruz. Değerini de pek bilmiyoruz. Zeytinler müthiş besinler. Her bir tanesini önce öpmek gerek, sonra yemek. Öylesine şifa kaynağı olduğunu öğreniyoruz ki araştırdıkça. Sabunundan tutun, külünden tutun, yağı, her derdin devası gibi sanki. Bir yeriniz ezilip morardığında, çürür gibi olduğunda zeytinyağını sürün. Anında geçirir. Ağrısını da, morluğunu da. Müthiştir zeytin. Yağmurlar yağdıktan sonra kırık zeytin için hazır olacak bu zeytinler. Yeşil. Onun da tadı bambaşka. Olgunlaştıkça pembeleşecek, moraracak, mavileşecek, kararacak ve sofraya hazır hale gelecek. Tatlandırıldıktan sonra tabii. Onlar da hastalıklarla mücadele ediyorlar. Bu yapraklar sağlıklı değiller. Onlar da mücadele ediyorlar. Evet. Güçlü olsun. Kendi kendine yensin. Yenmeyi başarsın. Teşekkür ediyoruz zeytin ağaçlarına. Havaya, suya, toprağa.